3 gün, 5 gün, 10 gün, bak bugün 12. gün ve hala Allah'ın kudret mucizesi göstergesi canlı canlı insanlar çıkartılıyor. Daha dün akşam TRT Haber'de bir profesörü seyrettim. 11. günde, kız kardeşimin ismini de buraya kaydettim. Bak Aleyna, 17 yaşında. Kız kardeşim 11. günde canlı çıkartılmış enkaz altından. Şimdi ona bakan cerrahi profesör diyorlar ki ya nasıl olur? Yani sağlık durumu falan nasıl? 11 gün aç yok, aç ve susuz kalmış bu kız kardeşimiz. Diyor ki bütün tetkiklerini yaptık. Sağlık durumu çok iyi. Özellikle böbreklerinde bir çürüme olmamasını açıklayabilecek durumumuz yok. Bilimin buna verecek bir cevabı yok. Ya Allahü Teala Hazretleri bir şeye ol derse bilim orada donar zaten. Bilimi yaratan Allah, Allah'ın kendisi. Şimdi onun kudreti bir insanı yaratmayı seçerse, yaşatmayı seçerse 100 yıl bile uyutup yaşatır. Üzeyir Aleyhisselam'ı Kur'an'da 100 sene uyuttuğunu söylemiyor mu? 100 sene sonra dirilttim ben onu diyor. Ashab-ı Kehf'i mağarada 300 sene yatırdığını söylemiyor mu Allah Teala? 300 sene bir insan uyur, uyanır mı 300 sene sonra? Anormal bir şey ama Allah ol derse olur. Bak kız kardeşim çıkmış. Doktor diyor ki sıvı almazsa böbrekler kardeşler %30, %40 çürümeye başlar. 7 günden sonra. Böbreklerin muhakkak her gün sıvı alması gerekiyor. Bu kız kardeşim 11 gün enkazın altında hiçbir sıvı almamış. Doktor diyor ki hiçbir yorumum yok. Buna diyebilecek hiçbir şeyim yok. Bu Allah'ın bir kudret göstergesidir.